Evet, yani başbakan bir tahammül olarak e, genelde seçim akşamları balkon konuşmaları gerçekleştiriyor. Ben e, dün yapılan balkon konuşmasının bugüne kadarki balkon konuşmalarından içerik olarak da vurgu itibariyle de farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, farklı bir siyasi durum var. Şimdi dikkat ederseniz son iki üç yılın en önemli tartışma konusu Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçtirmemekti. Muhalefet içeride ve dışarıda birçok e, koalisyona girerek Erdoğan'ın muhtemel Cumhurbaşkanlığı adaylığını engelleme, ondan sonra da Cumhurbaşkanı olmasını engellemeye yönelik bir siyaset yürütüyordu. Şimdi dün itibariyle bu siyaset sona erdi. Dolayısıyla bizim iki bin on bir seçimlerinde, iki bin on dört seçimlerinde, gezi eylemlerinde on yedi Aralık'ta şahit olduğumuz bir Erdoğan karşıtlığında siyaset yürütme meselesinin de sonuna geldik. Siyaset artık güçlü bir e, enerjiden, güçlü bir dinamikten yoksun olacak bundan sonra. Yani muhalefet kendi siyasal seçmeninin karşısına siyasi projelerle çıkmak zorunda kalacak. Artık Erdoğan karşıtlığı üzerinden yürütülen bir kutuplaşma siyasetiyle yoluna devam etmeyecek. Hı hı. Erdoğan'ın dünkü konuşması da tam da bu tabloya oturuyor. Yani bundan sonra siyaset ayrı bir faza geçmiş vaziyette. Sayın Erdoğan parti siyasetinin üstüne çıkmış bir vaziyette. Dolayısıyla bugüne kadar Erdoğan karşıtlığında yürütülen siyasetin sonuna geldik. Yeni bir siyaset üretelim, yeni bir siyasi dil konuşalım mesajıydı bu. Yani düne kadarki balkon konuşmalarından farklı bir siyasal ortama geliyordu. Bu bir. İkincisi, bence paralel yapıyla ilgili konuşmaları da bugüne kadar altı çizildiği haliyle konuşulmanın ötesinde bir vurguya sahipti. Daha önce de Sayın Başbakan farklı zamanlarda paralel yapıyla dini cemaat ya da paralel yapının yönetici kesimiyle tabanı arasında bir ayrım e, ayrımı ortaya koyan bir söylem kullanmıştı. Fakat dün ilk defa net bir çağrıyla Türkiye'nin yeni bir döneme geçtiğini, bu yeni dönemde de paralel yapının bir e, sistem içi tehdit unsuru olarak algılandığını, kodlandığını, bunun bir ulusal tehdit unsuru olduğunu, fakat bu yapıya gönül veren insanlar için kapının açık tutulacağını, bu insanların da oturup yeniden muhasebe ihtiyacında olduklarını söylemesi bence altı çizilmesi gereken bir nokta. Yani bugüne kadar Sayın Erdoğan AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla balkon konuşmalarını yapıyordu ve karşısında da C H P'nin, M H P'nin, H D P'nin ya da diğer toplumsal kesimlerin unsurları yer alıyordu. Bugünse Cumhurbaşkanı sıfatıyla yapılan bir çağrı bu, bir balkon konuşması bu. Dolayısıyla bunun içeriği de, muhtemel etkisi de daha önceki dönemlerden daha farklı olacak.